Birçok hasta mevcut hastalıkları nedeniyle ve de özellikle kendisine cerrahi müdahale önerilmişse, var olan internet ortamındaki bilgi karışıklığı yüzünden kafası karışmaktadır. Kişiler, hastalarımız ne yapacaklarını bilememektedirler. Çünkü aşırı sayıda internet ortamında ve sosyal medyada tedavi yöntemleri hastalara önerilmektedir. Bu gibi durumda özellikle cerrahi müdahale gerekip gerekmediği konusunda veyahut da gerekiyorsa hangi yöntem ve nasıl yapılacağı konusunda kesin karar vermeniz, kendiniz o işle uğraşmıyorsanız tabii ki çok zordur. Anahtar yöntem iyi doktor seçimidir. Bırakın hekim sizin yerinize karar versin. Doğru olanı bulmak için güvendiğiniz, tecrübeli ve size iyi referansları olan hekimi seçtiğiniz takdirde zaten hani sizin kendinize çok aşırı uğraşmanıza gerek yoktur. Belki anahtar sorular sorabilirsiniz. Hekim de size bunları açıklayacaktır. Bu nedenle özellikle bir ameliyat olmanız gerektiğinde internet ortamındaki yönlendirmelerden ziyade hekimin yönlendirmesine uyarsanız sizin için daha iyi olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.